Şanlıurfa'da dar gelirli ailelere yönelik yapılacak olan Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan Şanlıurfa Kuzey Şehri konut projesi için yol çalışması başlatıldı. Aşık-Öğütçü bölgesinde yol çalışmasını inceleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Şanlıurfa'yı tarih ve kültür merkezi haline getireceklerini söyledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin ilk olarak kentte artan konut ihtiyacına karşı Aşık Öğütçü bölgesinde ilk etapta 2500 konut yapacak. Dar gelirli ailelere yönelik yapılacak olan Şanlıurfa Kuzey Şehri Konut Projesi'nin startını veren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bölgede yol açma çalışmasına başladı.
Şu 35'leri.
Şu 35'e paralel, şu an paralel.
Şurasıdır
Şu 100 metre, evet, şurada bir yerdeyiz.
O zaman bu diğeri bizim GES alanımız.
Evet.
Evet, GES.
Şurada bir 35'leri.
Bir de şu 35 başkanım. Şu 35 olacak. Evet.
Şurayı da kattık ya sonra şunun içerisinde.
Evet. Bu diğeri Bayağı yüzün altından şu yapılır. Bak şu kırmızı bizim ilk dedeler Aydın
Bizim burada bir çalışmamız başladı.
Başladı.
100 metrelik yoldayız şu anda.
Şu anda Aşık Öğütçü'deyiz. Burada ilk etap olarak 2500 konut yapılması tasarlamıştık. Şimdi yerinde çalışmaları incelemeye geldik. Burada yol çalışmaları ve şantiye su çalışmalarının başladığını gördük. İnşallah kısa sürede altyapı çalışmalarımızı burada bitireceğiz.